Hadi Sakar, elini çabuk tut. Bak yakalatma bizi oğlum.
Tamam abi ya. Hemen açacağım zaten. Etrafı kontrol et. Polis falan var mı abi? Valla öldürürler beni.
İnşallah yoktur Sakar. Bak elimdeki meşale de sönmek üzere. Hadi artık aç şu mezarı ya.
Ya dışarıyı falan kontrol etsene bak döverim ha.
Tamam tamam ediyorum, dur bekle.
Hadi lan hadi.
Allah, kimse yoktur inşallah arkadaşlar. Şuraya da bakayım iyice. Tamam, burada kimse yok. Burada da yok. Hadi hadi Sakar, elini çabuk tut.
Gel gel açıyorum gel.
Allah.
Benim bak. Ne oluyor lan?
Ya aç hadi aç, bir şey olmaz Sakar ya.
Abi bak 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 abi bak bak.
Bakıyorum dur. Hey Pofuduk mu? <gasps> Allah lan, Pofuduk ne işi var? Hani lan bilim adamıydı bu ha? Beni mi kandırdın oğlum?
Abi yok kandırmadım, burada yatıyordu.
Lan Pofuduk ne ara öldü? Ne ara bunun ruhu mu lan o? Bir dakika dur. Sakar bu Pofuduk'a da benzemiyor.
Abi bunda hani kolye nerede ya? Ben kolyeyi arıyorum.
Bilmiyorum. Ulan Sakar, eğer bak beni kandırıyorsan var ya, buraya kadar getirdin beni. Hani lan adamın bilekliği falan, hani herkese dönüşecektik, ne oldu?
Abi vallahi bilmiyorum ya. Hangisiydi? Ben karıştırdım herhalde mezarları.
Hii, hareket ediyor bu. Lan Sakar geri çekil. Kapat kapat mezarı, geri kapat. Çabuk kapat mezarı.
Kapattım.
Ulan Allah senin. Yürü yürü yürü. Allah'ım ya, inşallah bir şey olmaz.
Kaç lan kaç lan kaç.
Gel gel, döveceğim seni ben evde. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Kim bu saatte beni rahatsız eden?
Hii. O uyandı işte, ne yapacağız lan şimdi? Hii.
Aha deli. Deli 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 abi deli deli kaç abi deli deli.
Allah gördü galiba, gördü.
Gördüm sizi.
Kaç.
Lan kaçsana abi deli deli.
Sakar sola gel, sola gel, buraya saklanalım. Gel gel gel. Lan. Oğlum nereye geldik biz yine?
Kimsiniz? Abi getirdiğin yeri abi nereye getirdin bizi ya, kaçıyoruz ya.
Allah. Sakar.
Allah bu ne lan?
Lan bunların ne işi var burada? Kimsiniz lan siz, burada ne işiniz var? Sakar yardım et bana.
Abi vur.
Gelin lan buraya.
Lan vur abi vur.
Öldüreceğim.
Allah.
Kamera adamların kim ya?
Kürekle vuruyorum.
Geber lan geber. Öldüreceğim seni. Şuna bak, Mahmutların hepsini öldürmüşler. Allah. İnşallah Pofuduk gelmez.
Abi ben kürekle vuruyorum ölmez ki bunlar.
Bende kılıç var, dur. Aa Sakar, Pofuduk'u gördüm. Gelmiş, kaç.
Abi kaç, boş ver boş ver boş ver, kaç boş ver.
Allah. Ulan neye bulaştırdın bizi ya? Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, şu an çok heyecanlıyım. Lan en son bilim adamını şey yapacaktık.
Aç garajı.
Kaç kaç kaç, buraya kaç. Aa, zombiler var burada da.
Abi ya sen ne kadar kötü birisin ya, ben kötü yerlere getiriyorum bizi.
Garaj kapısını kapat. Gel buraya gel. Öldürürüz bunları. Bunlar zombi. Gelin lan buraya. Öldüreceğim seni. Aha bu öldü.
Geçin lan içeri, geçin içeri, geçin içeri.
Seni de öldüreceğim. Gel buraya. Öl bakalım. İşini bitireceğim. Hop. Tamamdır. <gasps> Beni unuttun lan. Aç şunu şöyle.
Abi yaptın. Sen niye içeri girmiyorsun? Kapat lan kapat.
Oh, ah. Arkadaşlar başımıza gelmeyen kalmadı. Sakar burada durmayalım. Gel gel. Evin içi güven.
Arabaya saklanıyorum.
Lan burada da zombi var. Allah. Gelin lan buraya, sizi de öldüreceğim. Sakar yardım et.
Geldim geldim geldim.
Sürekli vuruyorum.
Vur vur vur. Kürek mi artık neyle vuruyorsan vur. Gelin işinizi bitireceğim siz zombiler. Artık bu evde kalacağım bir süre. Gelin lan buraya. Hop. Bir tane de sana şöyle. Hop. Ölsene lan. İşte bu. Tamamdır. Öl bakalım. İşte bu, öldürdüm. Tamam Sakar, gel üst kata gidelim.
Ha bu da öldü. Aha kılıç buldum.
Tamamdır. Burada var ya bizi kimse...
Siz kimsiniz?
Allah, sesler geliyor. <gasps> Camda.
Camdalar.
Aa, bu ne lan?
Camdan atacağız, camdan atacağız.
Sakar. Creeper kafası var. Gel gel gel, burada kalalım. Lan zombiler. Allah. Sakar vur şunlara. Lan.
Kurtarın.
Nice bebek, senin ne işin var burada?
Zombiler sıkıştırdı, Allah aşkına kurtarın.
Lan çabuk, peşimize şey düştü. Kır şunu, kır. Şunu kır.
Ya kırın şunu ya.
Aa, kazma çıktı. Sen ne geziyorsun burada lan?
Ya zombiler beni buraya sıkıştırdı.
Zombine başlayacağım. Öldürdük öldürdük.
Allah'ım.
Aa, Pofuduk gelmiş.
Bu kim?
Ninja. Ninja, eve dönmemiz lazım.
Bu kim? Bu kim?
Eve dönmemiz lazım. Nasıl döneceğiz eve?
Neden? Neden beni rahatsız ettiniz?
Vallahi Sakar yaptı Pofuduk. Benim bir suçum yok.
Ya bu da ne olmuş?
Ulan eve nasıl döneceğiz biz ya? Sakar, eve dönmemiz lazım.
Bay Doktor, Bay Doktor. Benim portal silahım var biliyor musun? Zombiler alacaktı onu az kalsın.
E nerede portal silahın?
Odamda, odamda.
Ya niye almıyorsun o zaman? <gasps> Allah, çabuk çabuk, Pofuduk gelmiş. Şu kapıyı örtüp gelin gelin gelin, burada yok Pofuduk.
Geldim, geldim.
Allah.
Aa, burada, burada, burada.
Nerede? <gasps> Geliyor vallahi geliyor. Elinde de bir şey var. Allah, mızrak almış, kaçın.
Gel.
Kaçmayın.
Kaç kaç kaç, çabuk kullan şu portal silahını.
Ay kullanıyorum, kullanıyorum. Koydum yere.
Çabuk çabuk, hadi gidelim buradan. Kamera adamlar da orada.
Nereye?
Bilmiyorum, kullan işte bir yere.
Nereye açayım?
Aha, tamam Sakar, önce sen gir, hadi yürü. Yürü sen de gir hadi.
Buraya gelin.
Hayır. Allah. Geldim sonunda. Ha, gelmişsiniz bile.
Çoktan geldik abi, çoktan.
Abi evet, bayağıdır bekliyorum seni ya.
<laughs>
Ne kadar oldu ya? Ben de anında geçtim portaldan. Sonunda kurtulduk ama.
Şimdi ne yapacağız burada abi?
Abi portal açık kaldı, geri gelebiliriz.
Ya nasıl gelecek ya? Bir şey olmaz. O portalı bulamaz bile. Şimdi eve gideceğiz. Rahat rahat keyfimize bakacağız. Pofud'un herhalde ruhu falan yoktur arkadaşlar.
Ben uyumaya gidiyorum. <laughs> Bir gün uyuyorum.
Ben de gideceğim uyumaya.
Lan beni bekleyin ya. Tek başıma niye bırakıyorsunuz? Bana bak, senin o bilim adamınla da sonra görüşeceğim. Gördük gördük.
Var mı bizim adam?
Allah'ım ya. Gittik bir de mezar kazdık. Gecenin 12'sinde ya.
Abi.
Ama bunlar kim?
Ne oldu la? Aa, Allah, bu ne lan böyle? Lan evimizi basmışlar. Oğlum şu ne lan?
Gel lan buraya.
Allah, pofuduk mu?
Geldi, pofuduk geldi.
Öl lan, geber.
Aa, pofuduk geldi.
Ne pofudu, öldürün şunu. Başlayacağım pofuduna. Ulan nasıl geldi bir anda, şuna bakın.
Öldü, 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 öldü.
Hii, şuna bak, kafalığına şey giymiş.
3 kişi saldırıyor bana.
Gel kız buraya. Öldüreceğim seni pofuduk, bu sen değilsin. Kusura bakma, vuruyorum sana ama. Bundan ne çıkacak? Aha, titan maskesi çıktı. Lan bir sürü var. Allah Sakar, bu böyle olmayacak.
Ya Allah.
Çözüm lazım bize.
Dur abi, Herobrine Abi çağıracağım, kılıç isteyeceğim.
Ya ne Herobrine abisi Sakar? Herobrine de halledemez bunu. Ruh savaşı, baksana şuna.
Evet evet evet. Ruhlar saldırıyor bize.
Ya Sakar bir çözüm bul, gözünü seveyim.
Geldim lan. Aa abi bir çözüm buldum, çözüm buldum.
Ne buldun çabuk söyle, ölmüyorlar zaten. Ölsenize lan.
Abi bilim adamı Mahmut o çözer bunu anca.
Bilim adamı Mahmut mu? Bak eğer çözemezse Sakar ve bu sefer ben seni çözerim.
Benim adam Mahmut mu?
Bak yeter ha.
Vallahi çözer. Abi oradan çekil, oradan çekil, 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 çekil.
Valla.
Uzaklaşın, uzaklaşın.
Tamam hadi hadi yürüyün, köye gidelim o zaman, yürüyün.
Uzaklaştık. Abo.
Sakar ölmüyorlar işte, zorlama gel hadi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Kaç abi, kaç abi, kaç, kaç, kaç. Bilim adamı Mahmut'un evine. Koşun, koşun, koşun.
Arkadaşlar şimdi de bilim adamı Mahmut'un evine gidiyoruz. Hayır ola hayır gele valla. Ya evimizi niye basıyorsun pofuduk, biz ne yaptık sana ya?
Koşuyorum koşuyorum.
Ben yetişirim, koş.
Allah köyde bayağı yoğun, şunlara bak ne güzel. Valla bunlar kadar eğlensem yeter ya. Her günümde bir şey oluyor. Şimdi bilim adamı Mahmut'u nasıl bulacağız?
Bunlar sakin.
Aha orada bir tane vagon var. Burada değil. Ha vagon nereye gidiyor la?
Burada değil.
Yürü, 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 yürü. Bilim adamı Mahmut oraya gidiyor.
Aha.
Aa, vagon nereye gidiyor?
Lan burası bilim adamı Mahmut. Oha kendine yer almış.
Aa.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Lan.
Bekleyin, ben bir konuşayım.
Sakar araba almış kendine.
Ya harbiden lan güzel arabaymış ha.
Sakar.
Abi eşeği de var.
Eşeği mi? <laughs> Ya eşek eşek işte. Sakar bu iyice parayı buldu ha.
<laughs>
Abi bu arada eşeğe baksana, eşek, eşek değil ki.
Bu nasıl bir eşek? Robota da benziyor.
Kesin.
Robot eşek de olabilir. Eşek niye ai demiyor? Aha. Dedi. <laughs> Tamam gerçekmiş bu.
Aha diyor.
Neyse durun. Şimdi siz gidin ağacın arkasında bekleyin.
Şunları şöyle koyalım.
Dur dur ağacın arkasında bekleyin, ben bir konuşayım, belki delidir.
Ya Sakar ne alakası var? Biz de geleceğiz. Hadi hadi bak bizi bulur yoksa.
Hadi hadi.
Tamam ya dur, çalıyorum. Tamam bakalım. Kimse var mı?
Anne gel la.
Aha.
Ha, geldim geldim.
Hadi hadi ninja yürü.
Bakalım.
Çok ses çıkarma, Sakar konuşsun.
Aha da burada.
Tamam.
Burası nere lan böyle?
Bilim adamı abi. Mahmut ne yapıyorsun lan?
Anne iyiyim, ne oldu la, niye telaşlısın sen?
Allah niye bir telaşlıyım? Ana ben yanlış bir şey yaptım.
Ana ne yaptın la?
Senin var ya bir tane arkadaşın vardı. Bilim adamı.
Anne öyle ne diyorsun sen?
He he. Onun ben bilekliğini çalacaktım mezarından. Hani mezarda pofuduk çıktı lan.
Anne ne pofuduk mu çıktı? Anne vallahi çok kötü bir şey yapmışsın, ne yapacağız şimdi?
Ben de sana geldim işte, ne yapabiliriz?
Şuna bak bir de marifetmiş gibi anlatıyor ya.
Anne vallahi bende bir tane.
Allah'ım ya Rabbim.
Anne bende bir tane ruh sömüren bir tane ilaç var la böyle. Onu verirsem anca onunla kurtulursun.
Ha?
Ondan mı kurtulurum? Nerede lan o peki, nerede?
Anne ben yapacağım.
Nerede nerede?
Yapacağım.
Ya Sakar çekil ya. Mahmut bana bak, bize yardım etmen lazım. Eğer var ya bizi pofuduk bulursa ikiye bölecek.
Anne tamam la işte ruh sömüren ilacı vereceğim. Onu vallahi içirirseniz her türlü kurtulursunuz.
Tamam nasıl içireceğiz?
Anne üstüne atman yeterli.
Üstüne mi? İnşallah üstüne atabiliriz.
Üstüne mi?
Sakar bana bak, sen yapacaksın ha, ben yapmam.
Şimdi ruhun üstüne mi atacağım?
Anne he ruhun üstüne at, o içiyor.
Tamam ne zaman yapacağım Mahmut? Hazırda var mı yoksa, bak zamanımız yok, evimizi bastı.
Anne gece vakti gece vakti.
Gece mi?
Ya zaten gece saat 11 ya. Allah'ım ya Rabbim.
Biz o kadar beklemeyiz.
Aa gündüz olmuş la. En son biz geceydik oradayken.
Evet.
Bir saat abi, kaç saattir yürüyoruz?
Ya Sakar onu bunu boş ver. Eğer yapamazsa var ya öleceğiz oğlum, öleceğiz.
Ya yapar ya, ben güveniyorum bilim adamı Mahmut'a.
İyi hadi yürü, biz köyde biraz dinleniyoruz, çabuk olsun ha.
Tamam tamam hadi ben gideceğim Geliyorum hadi gidin.
Hadi yürü Ninja, bir gidip biraz dinlenelim.
Tamam.
Bizi bulmaması gerekiyor. Burada hangi köylünün evine gideceğiz ki?
Bilmiyorum ki abi, hangi köyün evine gidelim?
Aa dur şuradaki köylüye sorayım. Hatta buna sorayım. Selamun aleyküm.
Ha ne oldu la deli?
Ya akşama kadar burada otursak ne olur?
Niye?
Niye? Söylemememiz lazım. Şey ne diyelim?
Ne diyelim ne diyelim?
Buldum. Şey biz buraya köye çalışmaya geldik de bize akşamleyin dediler tarlayı toplayacaksınız. Bizim de gidecek hiçbir yerimiz yok.
Akşama bizim işimiz var kardeş. Sen git şimdi tarlayı toparla bana getir, daha sonra ne yapıyorsan yap.
Allah yemedi. Tamam neyse hadi kardeşim kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Ha hadi görüşürüz hadi.
Allah'ım ya şuna bak.
Abi başkasına soralım, başkasına soralım.
Ya da başkasına sormayalım. Aa dede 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 dur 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 bir şey diyeceğim dede.
Ha ne oldu ne?
Ya bize akşama kadar kalacak bir yer lazım. Kaçma la dur dur dur. Heh.
Ha ne oldu la söyle.
Ya dede bizim akşama kadar kalacak yere ihtiyacımız var.
Tamam bizim kütüphanede kalın.
Kütüphane mi? Adamsın dede sen, çok sağ ol.
Hadi gidin hadi.
Abi, abi gidelim gidelim.
Gel gel gel. Burası herhalde kütüphane. Yo burası değil. Yanlış yer.
Kütüphane neresi?
Kütüphane. Neresi kütüphane? Burası da değil. Şöyle gidelim. Aa buldum. Burası burası.
Aha buldum.
Lan burası bunun değilmiş.
Evet evet.
A few minutes later.
Lan Nisa kalk kalk akşam oldu, kalksana ya.
Ya ne akşam oldu? Ana!
Kalk kalk akşam oldu.
Akşam olmuş.
Sakar'dan haber bekleyelim hadi gel. Gelmesi lazım. Ha sesi geliyor.
Aha gel. Sesi geliyor.
Oğlum neredesiniz lan?
Ha buradayız buradayız Sakar buradayız.
Oğlum siz neredesiniz? Bir saattir sizi arıyorum.
Ya dedin ya akşam vakti olacak diye. Hani aldın mı eşyayı?
Aldım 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 vallahi yaptık.
Yaptınız mı?
Tamam hadi yürü gidelim. Ne yaptınız bakayım?
Hadi gidelim.
Aa.
O ne la öyle?
Ruh emici.
Ruh emici mi?
He direkt içine alacağız.
İnşallah işe yarar Sakar. Yoksa bu sefer o bizi mezara koyacak. Bu sefer bizim ruhumuz canlanacak. Allah'ım ya.
Koyamayacak koyamayacak, sıra bizde.
Bana bak, önce evi temizlememiz gerekiyor ama onu temizlemezsek pofudukla savaşamayız.
Onu nasıl yapacağız?
Önce gidip evdeki zombileri öldüreceğiz.
Öldürmemiz gerekiyor.
Yürü yürü yürü. Zombi diyorum artık, ruhları mıdır nedir? Değişik değişik yaratıklar.
Tamamdır ben geldim abi. Elime bak.
Şu köşeden bakayım. Aa orada bekliyorlar.
Abo.
Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hadi hadi ninja yürü. Hii.
Abo şimşek çaktırdı.
Allah. Gelin lan buraya. Öldüreceğiz lan sizi.
Gelin lan buraya.
Hop. Küçük pofuduk gel bakayım, ben seni öldüreceğim. Hop. İşini bitireceğim. Gel buraya. Ölmüyor ya. Şuna bakın arkadaşlar. Zıplayarak vuracağım.
Ha vurma.
Hop.
Abi uzak durun.
Hop. Hop.
Uzak dur dur.
Heh, öldürdüm.
Allah ölmüyor ya. Hadi vur şuna. Vur şuna Sakar. Çok az canı kaldı.
Çık abi şuraya çık.
Bir sen vur bir ben vurayım. Hadi bakayım. Ulan burası bizim evimiz oğlum. Hayırdır lan siz? Çık bakayım. Aha bu da öldü valla.
Abi bana yardım edin.
<gasps> Sakar onu bana ver. Herobrine kılıcını bana ver.
İyi bana ver. Al abi.
Aha sana da kılıç buldum, al bunu. Şunu alayım. Gel bakayım buraya, gel gel. Bana pofuduk falan hiç fark etmiyor vallahi, öldürürüm sizi.
Aa, bana da vurdun abi.
Ninja sen de çekil geriye, Allah Allah. Arkandakileri öldür. Aha bu da öldü. Gel bakayım, bu da öldü. Başka var mı bakalım şöyle etrafa.
Hepsi
Tamam al bunu. Şimdi Herobrine falan da bela olur arkadaşlar. Hiç hiç çekemem valla. Şunu da ruhunu alalım. Buradakilerin de ruhunu alalım. Sıra geldi Pofuduk'a. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Siz burada bekleyin. Ben camdan sizi izleyeceğim. Gelince haber edin.
Abi bir de bir şey diyeceğim.
Tamam.
Söyle Sakar, ne oldu gene ya?
Abi bilim adamı Mahmut dedi ki yerinde durmazsa dedi bu elindeki ilacı at dedi yerinde duracaktır her türlü dedi.
Tamam atarsın ilacı Sakar. Şimdi eve gidelim şöyle.
Tamam, biz burada bekleyelim Sakar. Abin gitsin.
Oh, evin içinde kimse yok en azından. Şimdi arkadaşlar Pofuduk'u bekleyeceğiz. En son ben de gideceğim. Sonra onu ruh emiciyle almaya çalışacağız. Tabii işe yararsa. Siz de daha fazla böyle video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir camdan bakayım gelen giden var mı? Gözükmüyorlar ya. Garajın kapısından mı baksam yoksa? Aynen öyle yapacağım.
Sakar abin nerede ya?
Şurayı açalım.
Bilmiyorum. Aha burada burada burada.
Bana bakın, hani gelmedi mi hala ya?
Gelmedi, bekliyoruz.
Gelmedi.
Tamam kapatalım şunu. Hadi gelince söyleyin bana.
Tamam.
Ana bu eşeklerin burada ne? Aa biz bu eşekleri lan yem vermeyi de unuttuk biz bunlara. Durun ben size yem getireyim ya. Şöyle gideyim eve doğru. Aç şurayı da. Bakalım yem var mı? Burada elmaslarımız var.
Ninja geldi ninja.
Ha, geldiler geldiler.
Aha sesler geliyor.
Yürü git lan buradan.
Allah. Yürü git buradan.
Çaktırma
Açalım şunu.
Siz benim mezarımı açtınız.
çaktırma çaktırma. Yürü git lan buradan.
Ha nerede?
Gel lan yiyorsa yanıma.
<gasps>
Hadi gel lan yiyorsa.
Pofuduk ya biz sana bir şey yapmadık. <gasps> Allah arkadaşlar şuna bakın.
Gel lan yiyorsa yanıma. Hadi gel.
Aha vallahi Sakar'ın yanına gidiyor. Sakar da Herobrine'i tanıyor. Durun bakayım kapışma nasıl bitecek?
Hadi gel vur lan bana yiyorsa. Ne oldu lan? Ha?
Aha vallahi geldi.
Gel buraya.
Hadi vursana, ne oldu? Allah! Çok fazla vurdu. Vallahi çok güçlüsün ha vallahi. Elime bak. Demek öyle güçlüsün ha. He. Çok güçlüsün aynen. Dur bakalım öyle.
Aa!
<laughs> Gelin abi gelin, hiçbir şey yapamaz.
Sakar ne yaptın öyle?
Aha dondurdu lan, dondurdu. Aha vallahi Pofuduk durdu.
Ana.
Arkadaşlar şimdi Pofuduk'u köşeye sıkıştırdık. Bilim adamı Mahmut'un iksiri işe yaradı. Hadi Sakar bitir artık şu işi.
Geri çekilin.
Tamam geri çekiliyorum.
Geri mi çekilelim? Tamam.
Evet. Şimdi Allah'a Ekber, Allah'a Ekber. Ben atıyorum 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 atıyorum. Attım.
Hadi Sakar hadi ya.
Geri çekil. Tamamdır.
Ha?
Geri çekil.
Ha oldu. Oldu lan. Vallahi oldu.
Gitti. Vallahi mezara gitti.
Oh be sonunda.
Sonunda gitti ya.
Allah şurayı da kapat şöyle. Tamam hadi artık evli evine köylü köyüne. Bana bakın bir hafta dışarı çıkmak yok. Kimseye gözükmeyin ha. Bu olayı da kimseye anlatayım demeyin.
Abi bilim adamı Mahmut biliyor.
Tamam.
Ya sus, bilim adamı Mahmut'a kimse inanıyor mu? Deli diyor geçiyor herkes. Allah Allah.
Abi bana yemek ver, yemek ver, yemek. Acım acım.
Cookie var şurada birazcık al.
Ben de açım, ben de açım.
Cookie alın birazcık.
Oh.
Ben de oturayım televizyon izleyeceğim.
Yerim yerim. Sakar hepsini alma ya.
Bir tane aldım ya.
Oh be. Arkadaşlar sonunda Pofuduk'tan kurtulmayı başardık. Tabii ki gerçek Pofuduk'tan değil, hayalet Pofuduk'tan. Sizce Pofuduk'u diğer bölümde geri götürmeyle uğraşalım mı? Uğraşmayalım mı? Yorumlara yazın. Pofuduk'u seviyorsanız yorumlarda belirtin. Ama unutmayın, kolay olmayacak. Neyse abone olmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.
Nasıl? Sakar süt var mı ya?
Ya televizyon aç ya. Televizyon açın hadi ya.
Abi ışıklar niye yok ya vallahi Allah. Dur ışıkları açayım ben.
Işıklar. Aa elektrik yok.
Sakar süt var mı?
Lan elektrik niye yok? Ya kesin yine bir şeyler oluyor Sakar.
Ya ne oluyor ya?
Arkadaşlar neyse hadi görüşürüz, bay bay.